Merhaba arkadaşlar, bu benim daha yeni videom. Bugün size Hot Wheels'tan dinozordan kaçış oyuncağını göstereceğim. Like atmayı unutmayın, zil açmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Hadi bakalım, yorumları bekliyorum. Şimdi ilk önce şu arabamı sayayım. Ama başka araba veriyor. Ben bu arabamı seçtim. Şimdi şöyle bir tuş var. Ona bastınız mı alın. Oldu işte. Böyle oynanıyor. Arkadaşlar ben deniyorum şimdi. Arkadaşlar olmuyor, çok zor. İlk bakışta çok zor. Arkadaşlar bakın. Kendi arabasıyla daha iyi tabi. Başka arabayla daha kötü tabii. Yani kardeşiniz varsa bu kırılabilir. Harbiden kırılabilir. Ben bile zor bakıyorum buna. Çok zor bakıyor. Ayrıca isterseniz misafirliğe götürmek istiyorsanız böyle yapıp böyle yapabilirsiniz. Misafirliğe gitmek istiyorsanız biz öyle götürüyoruz. Anneannem buldu o mantığı. Ama katlamayı bir buldum. Yani götürmek istiyorum. Annem öyle dedi ama anneannem götürelim dedi. İşte götürdük. Biraz sohbet edelim dedim işte. Bu arada kanalımın adını sorarsanız yeni açılıyordu ya. İşte kanalımın adı Yağız 19. Yağız 19 annem söyledi. Arkadaşlar olmadı. Bay bay. Hadi bay bay. Yorumları bekliyorum sizi.